Takımlı Kral'dan hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bu oyunu oynuyoruz. Gumball ve Darwin'den kaçış. Şöyle aşağı inelim. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Çok efsane koşuyor. Çok ama <laughs> çok komik de koşuyor. Gelin şimdi göstereyim. Bunu göstermek için aldım bunu. Bakın şimdi. Bak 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 geliyor. Dıp pıp pıp. Ayaklarına bakın, ayaklarına bakın. Dıp pıt dıp pıt dıp pıt pıt dıp pıt pıt dıp pıt pıt dıp pıt dıp pıt dıp pıt. Küçük <laughs> cüce oldu arkadaşlar bu. Oha, o ne lan? Allah. Ket ket. Allah, bu şeymiş lan, yaratıkmış. <laughs> Altta Sünger Bob var. Sünger Bob, <laughs> Sünger, Sünger. Yanında bu arada kardeşim var. Sünger Bob. Abone olup like atmayı unutmayın. Sünger. Bu şey yani adam. Hadi ben de ondan alayım. Sünger Bob. Aa. <laughs> Bu ne be? Dur Baldi de alayım bakalım. Yok, Baldi olduk. Pikachu. Domuz. Cüce. Sünger. Aha bak. Volkan Deniz yazıyor. Sünger Bob. Sünger Bob. Sünger Bob.
Ne?
Poh mu?
Evet.
Aa, adam da olmuş. Elif Elif. Bak bak, adam da aynısını. Benimkinin bir tersini yapmış. Bunu almış bir de ama o baldiyle yapıyor. Başlıyor başlıyor. Hadi hayatta kalmaya. Hadi hayatta kalmaya. Şuradan tırmanalım. Tırmanalım. <laughs> Çok komik tırmanıyor ikisi birden. Değil mi?
Evet.
Şu yeşil olan bir oyunda vardı değil mi Elif? Elif Elif Elif. Allah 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 Allah. Elif de Roblox oynuyor. Değil mi?
Evet.
Sünger Bob. Twerk work work work. Twerk work work work. Twerk work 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 work. Twerk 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 twerk. Bugün ben okula gideceğim. İlk günüm okulum. Okulumun korona zamanında ilkokul. Twerk work work work. <laughs> Twerk work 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 yaparak aşağı iniyorduk az önce. Allah Allah, domuzlar domuzlar domuz. Şeytan domuzu bunlar. Şeytan domuzu bunlar.
Ne ya?
Şu eve gideceğim. Şu eve gideceğim. Elif sessiz. Allah, burada Piggy varmış. Ha, o bizden la. Bak nereye geldik biz. Şu içecek. Bu ne?
Oha, bu ne lan? <clears throat> Nom nom nom. Hadi şeker dağıtalım çocuklar. Bakın burada şeker var. Aa çocuklar bakın burada şeker var. Çocuklar bakın burada şeker var. Çocuklar bakın burada şeker var. Kardeşim de gülüyor. Ne sebepse. Arkadaşlar şimdi mesela bir canavar sizin peşinizde. Şu canavar diyelim. Mesela buradan nasıl kaçacaksınız söyleyeyim mi? Şuraya değmeden şuraya geleceksiniz. Böyle yukarı çıkacak. Eğer canavar da bunu yapabiliyorsa ne yapacaksınız siz söyleyeyim mi? Buradan atlayacaksınız şuraya. Canavar atlayamaz. Neden söyleyeyim mi? Eğer atlarsa da şu ağacın üstüne çıkın ve gizlenin. Hatta böyle daha da yukarı çıkın. Ondan sonra tam canavar geldiğinde aşağı atlayın. Çok iyi bir fikir. Eğer canavar şey yapıyorsa bakın burada şey kaydırak da var. Kaydıraktan da çıkabilirsiniz. Mesela ben cesurum aşağı atlarım diyorsanız bu şekilde ölürsünüz. Bakın görüyor musunuz? Bu şekil. Şekliniz bu. Eğer ben aşağı atlayayım böyle şey yapayım cesurum ben diyorsanız bu sonunuz. Ama biz hayatta kalamadık arkadaşlar. Arkadaşlar. Double X. Az önce ben sarı oldum. Sarı daha iyi oluyor. Bakın şimdi Allah bu ne ya? <laughs> Şöyle olur. Ben Pikachu'yum. Ben Pikachu'yum. Ay ben Baldikolum. Ben Baldikolum. Aa! O ne? Bu ne?
Paleti.
Aha domuzlar. Gene domuz. Gardiyan domuz lan bunlar. Ah geliyorlar, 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 geliyorlar. Arkadaşlar aynı şekilde çıkacağım. Oha geldiler lan. Oha geldiler. Lan ben gelemezler zannediyordum.
Ben
Hadi burada Ali ve Berke şey yapalım. Berke şey yapalım. Aslı John kim?
Çok iyi.
Elif.
Evet.
Elif'in kanalı yok. Ona bir kanal açarız biz. Orada da Elif'i takip etmeyi unutmayın. Tamam mı? İsmin ne olur kanalın olursa? Elif'in güçleri olsun. Tamam mı?
Evet.
Elif'in güçleri olur ismi de. Takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Açıyorsun.
Şaka şaka, sana niye kanal açalım ki biz? Benim kanalım var, yeter o. Uy! Elif hadi gel böyle oturalım. Aa, Elif'in ikizi. Hadi Elif'in ikizini takip edelim. Elif gel buraya abiciğim. Bak senin ikizin burada. Aa, <laughs> o yere yapıştık. Allah bu ne lan? Bu ne oğlum? Oha öldürdüler lan beni. O neydi? O neydi? Yere oha kızı da öldürdüler. Lan! Lan bunlar ne? Bunlar ne? Lan bunlar ne?
Buba buba. Ya buba.
<laughs> Kendilerini dövüyor bunlar. Aralarından zor çıktım be diyecektim. Neyse arkadaşlar görüşürüz, bay bay.